Böyle müstehcen olmayan, hocayı yakaladım da müstehcen olmayan bir fıkra yok mu dedim. Yani burada paylaşacağız. Ona göre bir ayar çekelim. Diyor ki ya diyor Oflu Hoca diyor öyle diyor şey bir adam değil ki diyor. Saldırgan bir adam diyor.
Hovarda ya.
He.
Hovarda olduğu için mecburen öyle konuşuyor. <laughs> Oy. <laughs>
Anlat bir tane şöyle güzel.
Vallahi aklıma gelmiyor. Gelse anlatayım da. Oflu Hoca kadınlara vaaz ediyor gene. Diyor ki ey hatun kişiler, akşamleyin kocalarınız eve geldiği zaman yorgun olurlar, argın olurlar, alacakları olur alamaz, verecekleri olur veremez. Sakın ola ki bir dediklerini iki etmeyin, yoksa çok büyük günah işler, işlersiniz. Kadının birisinin de aklına geldi hemen o saatte gelir gelmez isterse verecek miyiz gibisinden başladı ki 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 ki.
Orasını söyleme.
Başladı ki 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 gülmeye. Hoca da dedi ki ki yok bunu kitap yazayım ben demiyorum. <laughs> Ötekini atladım. <laughs>
Aa.